Ne kadar iyi arkadaşlarız. Arkadaşımızın sigara içmesini engelledik.
Arkadaşım değil ki o benim.
Peki ben su içeceğim dedim. Ben de mi içmeyeyim?
Ne? Askerlik arkadaşım. <laughs>
Dayısı.
Bilmiyor mu lan acaba?
<laughs>
Lan.
Ya şaka yapıyordunuz şu an, yürü gidin.
He.
Hayır ciddi.
Lan bilmiyor mu?
Ya şu anda çıkmasına in... Aa, sen o yüzden gitmiştin bir kere yanına.
Evet.
Ya çok beni kandırıyormuşsunuz gibi geliyor.
Allah çarpsın Kur'an-ı Kerim.
Siz o yüzden aşiretsiniz. <laughs> Çok
Passat paket aşiret.
Aşiret paket.
aile.
Biz aşiret yok bizde.
Tamam.
Tavuk var.
<laughs>
<laughs>
Sanki hala şaka yapıyormuşsun.
Lan yemin ettim.
İyi tamam. <laughs> Baran sen de de.
Ben niye bunun evine gideyim dayım olmasa?
Emin Edem.
Niye evine gideyim?
Ya o Ivadus ya.
İvadus.
Kafamız aynı çalışıyor.
<laughs>
Savaşalım be.
Bu Baran mı? <laughs>
Ya ne fotoğrafımı attın Allah için ben de görmek istiyorum bana da at.
Bir de bana sakın kırana. Oğlum sen Phoenix'in önde oynaman lazım. Gel.
Ha şöyle. Gençleştim var.
Var, site'da var, site'da var.
Bu üç. Dolduruyorum.
Al sonra vur.
Oğlum tatlıymışım da. Keşke böyle tatlı kalsaydım.
Hala öylesin canım.
Baran burnun küçükmüş la.
Oo.
Oo.
Zeybi koydu lafı.
Balım gibi ya.
<laughs>
Wow.
Şey Cypher burada.
İşte bu bebeğim.
Bu arada site'da.
Abi kapıyı açar mısınız? Kapıyı
Seni
Sayın
açar mısınız?
duymadıysa bekle.
bezmenler açar mısınız kapıyı?
Tamam bekle bekle.
Lütfen açar mısınız?
Bekle.
Lütfen.
Bekle.
Ya Evudus'un attığı duvar anca böyle olur.
Oo.
Ben atsaydım. <laughs> İki duvara...
Koş.
Süren bitiyor galiba.
Koş. Ben hata yapmışım, koş.
<laughs> Balım.
Son on saniye.
Koş.
V bas V.
Koş. Tarama.
Spike bende.
İçeride. Helal lan sana, sen mükemmel bir abo.
Aa, nice.
Balı ben estetik olacağım ya.
Hile.
Burnumu yaptıracağım.
Ben de yapacağım.
Ya ben ne yapayım peki?
Al.
Bu, ben ne yapayım?
Mesela oku kırabilirdin.
<laughs> Ya.
Olabilir öyle şeyler.
Birini vurdum. Dolduruyorum.
Arka geliyor.
Bir düşman kaldı. Değişken silindi.
Helal.
Helal be size.
Senin için.
Mesnevi'den ders
Atacaktım da
Birimiz, hepimiz.
aldı. Döndüm Mevlana gibi.
vazgeçtim.
<laughs>
Dilim kalbe değseydi.
Bak bak bak. Bak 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 bak.
Aha ok geliyor bak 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 bak.
Gösterme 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 balık balık.
Bak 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 bak.
Spike taşıyıcımız Spike ortada.
Ya şurası. Öldü.
Da düşman var. İyi misin?
Helalsin. Balım harbi çok iyi oynuyor lan.
Vardı ama.
Evet.
Bu yarının son.
Bak siz yokken bak yemin ediyorum yirmi sekiz killleri falan görüyorum.
Yemin ederim.
Elo yükseliyor.
Eğimin iyi değil ama iyi oynuyor, zeki oynuyor.
Yemin ederim. Çünkü yapıyorum.
Safe oyna, safe. Helalsin.
Yük kalmadı.
sekiz dört.
Sesleri salıyorum.
Oynuyorum şu an.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar.
İnanılmaz. Yine kaybettiler.
Tar, tar.
sekiz dört. Harbi sözünü tuttu adam.
Ben mi edeceğim, ben mi edeceğim dediniz.
Şaka yaptım. Sen mi edeceksin, ben mi edeceğim?
Buraya bakıyorum.
<laughs> Öyle değil miydi?
Can.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin?
Sen mi yapacağım sen?
Nasıl biliyor?
Bak yeni nesil.
Oo.
Sen yap.
Gümbür gümbür.
<laughs>
Aa.
Mid dolu, mid dolu, mid dolu.
Lütfen.
Bir hayal kırıklığı.
Baran biliyorsun yerini.
Tuzak tuzak. Helal sana.
<laughs>
Vandal Ifmon nasıldı BaranDemir?
İyiydi.
Basit.
Oy.
Bariyer senin.
Bakacaklar oraya. Helal.
Sebebini gayet
Gençleştim resmen.
Tamam yeterli. Korkutmayın adamları, gelsin de.
korksunlar.
Senden korkuyorlar abla.
Tabii.
Tıkşın tıkşın.
Gitmiş.
Vandalıyla saat balım çalıyor herhalde.
Ne oldu Sude?
<laughs> Ayaklarını ısıtmak istemiş. Ne var ki bunda?
Ya.
<laughs>
Ne kadar iyi kalpli.
Bir de öyle bir kaçtı merdivenlere doğru.
Ayakta kalan son oyun.
Ya kel diye vuramadım. yüz vurdum. Çok az canı. Üste çıkmış.
Üstüne çıktı.
Üste çıkmış.
Üstünde. Tam otur sen. Otur kalk. Tek ver. <laughs> Heyecanlı balım.
Kamerayla istiyor.
Tamam o da ölsün bari. İnşallah ölür.
<laughs> Ateş atlıyı ihmal etmiyor.
Bomba sizde.
Çok az canı.
Helal size.
G G.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Kolaydı.
Mayonez.
Masadan eksiliyor dostlar. Ana son koka sofradan.